Baba, bu senin özgür bir erkek olarak geçireceğin son gecen. Artık çılgın geceler yok, kızlar yok. Yani anlayacağın eski tas eski hamam.
Babasına bak, oğlunu al da denebilir mi?
Evet.
Kız kardeşiniz geldi efendim.
Ah Zeynep.
İşte damat bey de buradaymış. <laughs> Hayatım her zamanki gibi çok yakışıklısın. <laughs> Pertev, sen de her zamanki gibi çok hoşsun.
Yapmayın efendim.
Valizimi yukarı çıkarıver.
Size yapmayın demiştim.
Ee, o nerede? Annem nerede?
Aa, annem davetini reddetti. Sanırım nişanlından hiç hoşlanmıyor.
Bu çok saçma. Daha dün telefonda konuştum onunla. Onun tam bir melek olduğunu söyledi bana.
Kelek dedi hayatım. Biliyorum, e, bu çok acımasızca ama annemi bilirsin. Hiçbir kişinin bir Giritli kadar asil olabileceğine asla inanamaz.
İyi ama eski karım Peray'dan çok hoşlanırdı.
E, elbette. Hep onun ne kadar nefis bir kadın olduğunu söyleyip dururdu.
Ne pis demediğinden emin misin? Zeynep, buna inanamıyorum. Demek annem düğünüme gelmeyi reddediyor ha? Pekala, öyle olsun. Hah, sanki çok umurumdaydı benim. Ya, evlenmek için onun onayına falan ihtiyacım yok benim. Tamam, tamam peki, kabul. Melek ilk, ilk başlarda bizi ve yaşantımızı yadırgamış, bize ayak uyduramamıştı. Ama aradan geçen bunca zaman sonra bizimle birlikte olmak onu çok kibar ve